Arkadaşlar bugün kuzenimle giyim videosu çekiyoruz değil mi Tata?
Evet.
Hadi başlayalım.
Gözlük al. Hangisi?
Bu.
Al.
Bu çıktı. Ama ben daha çok diğerini seviyordum. Bir defa daha yapabilir miyiz?
Al al, bir şey olmaz al.
Yok, bir defa daha yapalım hadi. Allah'ım inşallah olur arkadaşlar.
Tamam. Hadi. Yok.
Bu.
Bir tane kazandım.
Oy, bakın şunun güzelliğine. Flamingolu, flamingolu.
Bilerek tam öyle yaptım ha. Sen seç diye.
Teşekkürler Tata. Hadi şimdi
Çorap.
çorap. Çorap da benim için soruyorum.
Hangisi? Hangisi?
Bu. Aa, bak ben işte bunu çok seviyorum. Unicornlu bir şey. Tamam bunlar. Ben hangilerini seçmiştim? Bunlar evet, benim seçtiklerim burada kalıyor. Devam edelim hadi. Bu Tata.
Bir şey yapacağım. Başka da kilot kaldı.
Bir de tişört kaldı. İlk tişörtü yapalım hatta. Dur, ikinci tişörtümüz yok. Evet, tişörtü seçmişiz evet.
Bu ne oğlum?
Pantolonu seçmedik Tata daha. Pantolonu seçmedik ama. Allah'ım inşallah sarı çıkar, buna uyuyor.
Hangisi?
Allah'ım sarı. Ben diyorum ki bu.
Hangisi?
Bu. Ya ben sarıyı seviyorum. Yani de yapıyoruz hadi.
Tane.
Bu.
Hangisi?
Bu. Oy. Tata kombinim pro olmadı. Tata hatta çorap giymeyeceğim de. Çorap almasak olur. Ee, son kez kilotlarım kaldı sadece kilot. Hadi kilotları ver. Çok güzel mikro kombinim oldu.
Dur.
E, Tata hadi.
Hadi.
Dida dida stisa. Ee,
Hangisi?
bu. Bir de bunu aldım. Şimdi Tata mini Tata.
Zaten kuzenimin kombini böyle.
Şimdi ben gelince bak. Kombinime puan Tata. De, diyorsun ki kuzenimin puan, kombini böyle.
Kuzenimin kombini böyle.
Hayır, bağırarak söyle. Kuzenimin kombini böyle.
Kuzenimin kombini böyle.
Tamam. Hadi arkadaşlar sizi öpüyorum. Bay bay. Biz çarşıya gidiyoruz. Bay bay.